Evet arkadaşlar. Çok iyi bir şey öğrendim. Ben Roblox oynayabiliyorum. Roblox oynayabiliyorum. Lia var burada. Küçük kedi. Karanlık biraz ışığı açalım. Benim ya. Evet. Roblox açıl. Roblox, Roblox, Roblox. Hep oynamak istiyordum, artık geldi. Geri geldi. Şey yapacağım. Arkadaşlar düzenlemeye çalışıyorum. Futbol da geri döndü. Bugün istediğimiz her şey geri döndü. Bir aradan baş sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor. Evet. Kamerayı yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Biz at değiliz. Şimdi neler oynayalım diye düşünüyordum. Her saniye bir oyuna bakalım bu nasıl bir şeymiş. Roblox'u özleyenler var mı? Bizim parktakiler diyor ki Roblox artık bebe oyunu. Tamam, ben de biliyorum bebe oyunu olduğunu artık. Arkadaşlar girilmiyor. Girsene Osman. Bazı oyunlarda böyle oluyor, girilmiyor. Aptal Simon diyor ki bilmem ne. O girildi. Ala bastım. Tamam. Kapat. Simon şekerlemeden ne dedi lan? He, şu an izliyoruz. Onları izliyoruz. Burada mı yapıyoruz lan istediği şeyleri? Dur, hiç oynamadım bu oyunu. Aa, daha yeni başlamış. Şuraya bir girelim bakalım neler var. Oo vallahi mı kanka? Şaka şaka. Tamam. Kapat. Tek kişilik Simon ol. Simon alacağım. Simon alacağım.
Biriniz Simon olacağız. Birimiz Simon olacağız. Ben oluyordum az kala ya. Ölümcül zıplama kolu. Lan nutlardan mı kaçıyoruz? He, onlar karşılayınca çizgileri onlardan geçmemeye çalışıyoruz. Karşılaşıyorlar onlar. Biz de çizgilerinden geçmemeye çalışıyoruz. Aa, bunlar yapacak. Lan kazanan. O Türk olarak 2 puanız. İkinciyiz. Türkiye'yi temsil ediyoruz biz Roblox'ta. Hayır, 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 hayır. Platformda kalmam gerekiyor. Hayır, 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 hayır. Tam, tam. Tam, tam, çok iyi, çok iyi. Hayır, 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 hayır. İlerle, git, git. Ne yapıyorsunuz? İttirmeyin, ittirmeyin. Heh. Tamam. Yes. Yine mi bu kazandı oğlum? 14 puanız. İkinci. Simon şu Fransız. 3. Müzik durduğunda söylediğim yere otur. Kaktüs, kaktüs. Oturdum. Kaktüse oturdum. Oturdum. Hı. Yoga topu. Yoga, yoga. Heh. Tamam. Evet. Dışkı. Bu muydu lan? Dışkı ne? Bu. Lan oturdum. Yes! Birinci olduk. Birinciyiz. 24 puanla birinciyiz. Adam olun. Toplam puan birinciyiz. Squid Game. Geliyorum 5 dakika. Ha. Geliyorum 5 dakika. Evet. Video çektim.
Ya. Devam ediyoruz. Kazanan ya ben oynamadığım için. AFK kaldığım için oldu. Ayrılalım. Biz birinciyiz. Bana göre. Ne oynuyorum? Ne oynayalım? Oo. Hadi bunu değil, bu değil. Bunu oynamıyoruz. Oynamayacağız. Bunu oynamayacağız. Bu sadece hide and seek oyunu. Şunu oynayacağım. Neydi ya? Evet, buna katıldık. En iyisi bunu da oynayak lan. Bunu oynayak bir de. Bu nasıl? Ben geliyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Magnum Double hıyarlıydı. Hayır. Yok, Magnum Double hıyarlı değil. Oğlum bu oyun böyle miydi? Ha pardon. Ha tamam. Oyuna dön. Ben de direkt ip atlama oyunu zannettim. Yok, bu oyun kötüymüş. Bu kötüymüş. Heh, karides oyunu. Ben de bunu diyorum. Supreme Gay. Oo. 100 100 100. Let's go baby. Oo, ya çok bekleyeceğiz. Ben ne oyuncusuyum? Regular. Herhalde. Girin hadi. Gelin ya. Ya zaten 50 kişisiniz orada. Gelin. 40 oldu mu? 40 oldu. 41. Ya geleyim, videoyu bekletemem. Hadi. 100 numara benim. 47. Ya bir tanesi çıkma. Lan girin. Hadi ya girsenize. Sinirlendirmeyin, gir. Gir, çıkma. Homar çıkma, gir. Gir. 50 heh. Şükür ya. Ben burada hangisiyim acaba? Kendimi bulmaya çalışıyorum. 100 numara nerede? Arkadaşlar yüzümü bulan var mı? Ben bulamadım. Ha şurada gördüm, 381. Numaramı değiştirmişler. 381 numara olmuş.
381 ise 380 miyim ben? Hadi hadi. Tamam, kapandı şey. Ay, hadi ya, hiç bekliyorum. 380 380 olsaydım lan, niye birim 80? Koşma var burada. Doğru. Unutmuştum. Belki de ben geliyorum 5 dakikaya. Tamam, düzelteceğim. Evet. Başlıyoruz. Bende space düğmesi yok. O yüzden diyemem. Look at me. Oğlum bu niye böyle? Niye böyle bu? Boş olan yere geçeyim. Şura. Şura boş. Kızla niye tutuşuyorum el ele? Heh. Lan gelmeyin. Ya gelmeyin. Ya gerizekalılar. Heh. Aa, başladı. Yes. Koştum koştum koştum. Of. Aa, öldü. Of. Şu yürüdü mü değil mi? Şu. Of. Oğlum ben bu oyunda çok stresleniyorum. 56 saniye, 55, 54, 53, 52, 51. Oh, öldüm zannettim. Koştum, koştum, koştum. Oğlum tam geldim ya. Heh, tamam. Tamam. Bitti bile. Sen neyine sayıyorsun? Oh, koruma gibi. Tamam hadi. Diğer oyuna geçiyoruz. Niye ışık var?
Bir kere şuraya girdim. Burada kalacağım ben. Aa, burada kaldım. Oh shit. Eminogi. 2 dakikaymış. Ya burada kaymayı çok seviyorum. Kayılıyor burada. Hangisini seçeyim sizce? Tamam. Allah'ın dediği olur. <gasps> Ya bir git ya. Yapmazsın. Yapma. Cihan gibi oldum şimdi. Bu ne ya? Kerim lan. Niye? Karandiba oyununu kazanacak. Bak kırıldı birazcık hafiften. Ölüyor lan birileri. Arkadaşlar biraz kuduranlar var. Kuduruyorlar. Hayır. Hayır. Çok yavaş. Çok dikkatli. Bir daha olursa ölürüm. Herkes ölüyor lan. Bismillah. Yes, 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 yes. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oha, bu ne? O var. Ha bak, burada kaymak çok iyi. Çok seviyorum ben burada kaymayı. Bak izleyin. Ama zor. Buradan da ben buradan çıkacağım. Zor. Bir sürü ayak izi oldu lan. Öldüm. Ha, son kez kayıyordum, kaydırmadılar. <laughs> Yine orada düştüm. Burada kalacağım. Ne olacak? Burada kalacağım. İnversiyon.
Ben bunların hepsini var ya, çatal hani şey veriyorlar ya, çatal savaş yapıyoruz içeride. Onları da hepsini öldürürüm. Hepsi bakon çünkü. Ya bakon belki iyi oyuncudur. Çünkü öyle bir şey deme gerek yok. Aa, bir tane daha mı oyun var? He, bu oyun. Tamam hadi. Ben geliyorum. 381. Tamam hadi. Heh. Şimdi 1, 2, 3. Bunu beraber yapmıyoruz. Tek başımıza yapıyoruz. Başladı. Hadi. Hadi lan. Ha, başla. Tamam, bu bende. Bu kolay. Ben bunu yaparım tekte. Lan oraya niye gidiyorum? Heh. Tamam. Bu da kolay. Aa, kolay değilmiş. Lan oraya nasıl gidiyorsun? Lan. Yes. Yes sir. Aa, zor gibi geliyor. Bunu nasıl yapacağız? Hadi. Heh, buymuş. Lan. Bunu ben tekliyordum. Yes. Yapamadım zannettim. Korktum bir. Tısladım. Bunu tekte yapıyorum ben hep. Hep tekte yapıyorum. Kolay yani. Hı, bu. Top sektirme. Yes. Su. 1, 2, 3, 4. Ah be. 1, 2, 3, 4, 5. Gınaya. Hadi. Bitti mi? Gomeyi ben. Dur dur. Ne yazıyorum izle. Come on.
Come on baby. Come on baby yazdım. Bitti mi artık? Aa. Lan buradan niye çıkamıyoruz? Burası daire. Daire. Girebiliyoruz mu? Yine mi oynasam? Şaka şaka. 4 saniye kaldı. Yine oynayayım. Bitti. Bibi. Bitti. Hadi. Bitti işte oğlum. Daha neyine bekliyorsunuz ya? Aa, sıkıyorlar. Heh, herkes çıktı, boş ver. Oğlum niye Fırat beni ne sıkıyorsun lan? Burada kalayım böyle. Ne olacak? Oğlum savaş yok herhalde bunda. O hayır ya, kırmızı gelsin ya. Hep mavi geldi bunda. Diğer oyunlara mavi. Kırmızı mı? Kırmızı mı? Göster onu. Göster bana. Hadi beyaz diye mavi mi yine? Reş değiştirdi. Sağ olasın aslanım benim. Seni çok seviyorum ben. Seni çok seviyorum aslanım benim. Takımını değiştirdi. Sağ olasın ya. Çok teşekkür ederim. Takım değiştirdi. Oğlum buradan biz nasıl girdik buraya? Giriş yok. O not yet. Player. Hemen saklanmışlar <laughs> maviler. Oo, telefonu açtı. Bakayım gizlice dur. Intermission imalabuya. Görüyorsunuz mu? Bak. Bir şeyler yazdı, gördüm gördüm. 3 mü kişiyiz? Aa, mavili var. Mavili var. Az önce oğlum benden 2 tane var. Oyun bug yapmış. Ben niye bu kadarım? Oha. He bu. Ya ya. Tamam. Knife. Neredesiniz dostum?
Hadi. Aa, bak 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 bak, çok iyi. E dur. What the fuck? Yok, bulamadım. Bulamadım lan. Ama yine de ölmeyeceğim. O iyi. Hep bu oyunda öldüm. Ve bu oyunda ölmeyeceğim. O, oha, oha, burada her şeyi görebiliyoruz. Bak buna bak. Oğlum biz niye kapıları açamıyoruz? Açıyorlardı. Mavi var. Mavi var. Mavi var. Mavi var. Aç kapıyı sen, mavi var. Aç kim? Ya ben görmüyorum zannetmesin. Yoruldu ki o. Burada. O burada. Gel ama koyayım, kaçma. Oğlum. Şeyi almamışım ki.
Ya seni bir gün öldüremedim diye öldüm ya. Öldüremedim diye öldüm. Nasıl bir şey ama? Öldüremedim diye öldüm. Yok anasının. Bu ne oğlum? Dayı bize vuruyor. Futbol oyunu oynayacağım bir de. Futbolcular da izlesin bunu. Sadece Squid Game bebesini oynamıyoruz. <laughs> Oo, Murder Mystery. Murder Mystery. Çok özür dilerim. Bu oyunu oynamayı unuttum dostlar. Öyle bir özür dilerim ki bu oyunu oynamayı unuttum. Bu oyunsuz olmaz oğlum. Bu oyunu Roblox'a 330 daha 500 gün oynamayıp bunu oynamayanlar var ya, Roblox'un bir bokunu şey yapamaz. Ya bu da yüklendi. Hemen şerif oldum. Oha, yes. Kimi öldürdüler lan? O şey. Şuraya girdi. Biliyorum ben nerede olduğunu. Yes. Tamam. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Görüşürüz ve bay bay.